Merhaba arkadaşlar. Benim adım Alp ve bugün sizinle dediğim gibi önceki bölümde para kazanıp seviye atlamaya çalışıyordum. Artık param yetiyor ve level atlayacağız. Ve az önce ben bir makine yapmıştım. Bunu çok sevdim. Bakın böyle bir makine. Yapımı biraz zordu ama değdi. Bakın şimdi canım azalsın. Azaltın canımı. Bakın oh, yeter abi, öldü. Azaltın dedim, öldürün demedim. Ya bak şimdi üstüne geliyorum. Enerjimden alıyor ama canımı yükseltiyor. Yine canım 250 oldu. Bundan çok iyi bir makine. Şimdi seviye atlayacağım bak. Buradaki makine benim zıplattığımı sanıyordu. Zıplatmıyormuş ama. Canımı yükseltiyormuş. 3, 2, nasıl ya? 47.000 lazımmış. Ben yanlış görmüşüm. O zaman hızlı... Ne yeter ya, bu sefer para yeter. Bayağı kastım önceki bölümde. Alın alın alın. Diğer arıma da bakayım diyeceğim de benim su sıkıntım var. Hemen buradan bir su alayım. Burada su slime'larımın olduğu bölüm var. Oradan bir su alırsam mükemmel olacak diyecektim, zaten aldım. Siz de nasıl doymazmışsınız? Ver ver doymadılar. Hemen sana suyu, sana uyku falan yok. Uyan. Uyan, etrafta taşlar var. Uyansana. Uyan uyan. Sana uyu diye para ödemiyoruz. Zaten sana para da ödemiyoruz. Afiye biz az. Adu. Buradaki meyvelerimi falan dur ya. Bu iş zaten çok çalışmıyor. Hepsini ben alayım. Da buradakileri toplamıyor bu klasik. Şaşırdım mı? Hayır. Hemen şuradakilerden toplayayım. Neden şimdi sebze topluyorum dersiniz. Ben diğer slime var ya, onu çok aç bıraktım. Biraz gönlünü alayım. <laughs> Slime'ım gel, seni beslemeye geliyorum. Al al al, açsın. Al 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 al, ye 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 ye. Şimdi doymazsın, ye. Tamam, bu çok iyi oldu. Şimdi buradaki her şeyi satıp geliyorum.
Arkadaşlar tekrar geldim. Şimdi ben bir sürü para biriktirdim. Son bunları da sattığımda büyük ihtimalle para yetecek. Artık yetmezse de başka taş da yok. Oyundaki bütün taşların hepsini sattım. Hadi inşallah yeter. Ve arttı bile. Hadi art. Abi diğer seviyede 60 bin, 60 değil mi? Evet, 60 bine hem bunu veriyor hem de bu kendi yerim var ya, onu seviye arttırıyorum. Vallahi harika. Şimdi yeni aldığım bota bakmak istiyorum. O güçlendiricilerden gelmemiş. Hani gelecekti? Sanırım biraz daha beklemem lazım ha. Ama gelmesi lazım. Değil mi? Böyleydi, evet. Gelmesi lazımdı. Garip. Gelmedi bu sefer. Sanırım bir arıza oldu ha. Ya da geldi de sanırım ben zaten yiyorum onu değil mi? Yo. Zaten normal hızımdı bu. Garip. Birazdan bakarım niye olmadığına. Normalde olması lazım. Hı. Artık oyundaki ne varsa her şeyi sattım. Artık para yetiştiremiyorum. Hı. Artık ben 60 bini videoda yapamam çünkü çok pahalı. Çok para istiyor. Hı. Bugünlük bu kadardı. Dur, son kez bir göreve bakayım. Seni seçtim Pikachu. Heh. Yok, pek bir şey vermiyor. Heh. Bugünlük bu kadardı. Sonra tekrar oynayacağım. Bunu mu alsam, şunu mu alsam, tüyü mü alayım, oynarlar belki. Para bile yok. <gasps> Param gitti hayat. 1 TL bile kalmadı. Ben sadece bunu alabiliyorum. Alayım bari, ne işime yarayacaksa. Belki diğer en sevdiğim slime'a hediye ederim. Arkadaşlar bugün fakir kaldım. Sanırım botu aldım da benim haberim yok. Bugünlük bu kadardı. Ve bugünün sorusuna geldik. Bu slime'ın adı ne olsun? Hadi en sevdiğim slime ama müzik bile çalıyor. Hadi bu slime'ın adı ne olsun? Lütfen videolarda bekliyorum. Al be, sana yemekçiyi de alayım. Aa, param yok. Param yok, hiçbir şey alamıyorum. Adı yorumlara yazarsınız adını. Lütfen çok güzel bir isim bulun. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.